Yok, bu son. Ben daha böyle misafir kabul etmem. Bu misafirlik değil ki, ben hasta bakıcı mıyım ya? Büyük şehirde yaşayanın derdi ne olur? Kalabalık olur, trafik olur, ses olur. Benimki hastalanan tanıdıklar. Bitmedi, ardı arkası kesilmiyor ya. Adamlar beni hastanede kaydetmişler. Randevu benden alıyorlar. Doktor falan görmek istemiyorlar. Adamlar beni görmek istiyorlar ya. Gelirsin benden misafir olursun, iki gün kalırsın. Ben üç gündür hastanedeyim. Serum koktum ben ya. Tentürdiyot kokuyorum ben. Yok bir şey olmaz. Narkozlu şu anda. Olmaz da. İrfan emmi! E, nerede? Sen yat bakalım yat. O miras ortak olacağım ben de. Oğlu beni aramış, nasıl babam? Ne bileyim ben baban nasıl? Doktor muyum ben? Benim şu anda evimde sedye var ya. Misafir odasında, camlı vitrinin önünde. Bir zamanlar hanım bana saklamıştı, oraya giremiyordum içeri. Düşün. Düşün. Sedyeye soktular. Üzerine dantel örtülü. Gelen mi var? Şu kolonyayı ver de. Bileklerini şey yap. Hoş geldiniz. Ayılır birazdan ya, narkozun etkisinde de. Sayıklar sayıklar güleriz. İyi olur.